Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yanımızda değerli bir kardeşimiz var. Hoş geldin.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim.
Eyvallah, ekranda görüyorsun kendini. Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyorsun değil mi?
İzliyoruz değil mi?
Eyvallah. Memleket neresi?
Benim Bartın Ulus.
Bartın neresi? O Bartın Ulus'a buradan selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Hüseyin Çubuklu Öz.
Hüseyin, bir de Çubuklu, bir de Öz.
Öz.
Enteresan soy isim değil mi? Hadi Çubuklu niye de Öz niye takılmış ona? Araştırmadın mı?
Yok.
Yaş kaç Hüseyin kardeşim?
Abi, 69'luyum işte.
69, yaş 50, 52.
50, 52.
Ordu'dasın.
Hı.
Ordu plakasını yakaladı. Emekli oldun mu?
Yok be.
Hayırlısıyla olursun inşallah.
Daha 6-7 sene var yani.
Öyle. Çocuk kaç tane var çocuk?
Bir tane kızım var, elinden öper.
Allah bağışlasın. Hanım aynı memleketli mi?
Yok, Sinop.
Sinop'a sevdalığa mı gittin oraya? Nasıl tanıştınız?
Kısmet abi.
Sevdalık yaptınız. <laughs> Allah'ımızdayız. Yani Sinop'ta orada mı kız aldınız, burada mı? Burada mı tanıştınız?
Burada tanıştık.
Burada. Anne baba sağ mı soralım?
Yok.
Anne baba sağ, rahmetli. Kaç kardeşsiniz Allah rahmet eylesin?
Biz abi 6 kardeşiz.
6. Siz kaç numara? Numara kaç? Kaç?
Erkeklerin son benim.
Son numara ha? Benim gibi son numara. Pekala, ne işle uğraştın bu yaşa kadar? Uğraşıyorsun daha doğrusu.
Şimdi tekstildeyim.
Tekstil daha önce kaya falan, kayacılık.
Ha.
Bu bıraktın işi ha?
Bırak.
Tekstilde sigorta var.
Var,
İyi, hayırlısı. Ne kadar emekli zamanı?
var abi, bir 7-8 sene var.
İyi, hayırlısıyla olursun inşallah emekli. Yayınları beğeniyorsun değil mi? Aleykümselam. Otur böyle. Yayınları konusunda ne söylemek istersin? Şimdi sizin bir sürü tanıdık eş dost var, sevdiklerim var. Avrupa'da her tarafta izliyorlar. Bunlar hem arşivde kalıyor. Sevdiklerine, tanıdıklarına ne söylemek istiyorsun?
Ben selam söylerim abi.
Çayacılık yaptığın zaman minibüsçü arkadaşlarına buradan bir selam söyle.
<clears throat> Ya onlara da ayrı ayrı selamlar.
Biraz ses. Bana bak, çayacılık sana yakışıyordu aslında ya. Ha?
İşte.
<laughs> Bir tane yaşlı amca vardı, Allah rahmet eylesin. Çiftlikte de.
Öldü öldü.
Öldü değil mi?
Hı.
Kaç sene oldu öleli?
Abi o 4-5 sene oldu ya.
Vallahi çok değerli bir insandı.
Hacam dedi.
Devamlı gelirdi bana. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennete olsun. Devamlı yanımıza gelirdi. Farklı bir insan. Gene o yaşta çalışıyordu değil mi?
Ya çalışıyor.
Seni de severdi ha? Seni de severdi.
Aramız iyi hacam ya.
Evet, seni de severdi. Siz de fazla tutmayalım. Buradan sevdiklerine bir selam söyle son olarak. Peki hala şey var mı senin unutmazda? Şairlik var mı böyle?
Yok.
Allah aşkına.
Vallahi.
Türkü mürkü. Aslında böyle tipe bakarsan böyle yanık.
Yok yok. Yok be abi.
Ha?
<laughs> Yok be.
<laughs> Evet. Şairlik yok buna teyze. Niye? Türkü söylemesini bilmiyor.
Bilmiyor, bilmiyor.
Belki söylememiştir zamanında.
Bilseydi söylettirecektik ona ama neyse.
Zamanında söylememiştir.
<laughs> Evet. Burada, evet. Buradan sevdiklerine bir selam söyle, yayını bitirelim. Seni tanıdık eş dostuna bir selam söyle.
Tüm eşi de <clears throat> eş dostlara ayrı ayrı selam.
Eyvallah. Daha önce yayına katıldın mı?
Yok.
Sürpriz oldu değil mi? Evet, sürpriz oldu. Buradan yani ben televizyon programlarında televizyon programı yapıyorum. Dizilerde oynuyorum. Dizi teklifi gelse oynamak ister misin?
Oynarız abi.
Hangi rolde oynamak istersin peki?
O işi pek beceremem ya.
Ha?
O işi pek beceremem.
<laughs> Dayak rolünde?
<laughs> Beceremem.
<laughs> Evet. Neyse. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, yani Habibler Miraç TV stüdyomuzdan gerçekleştirdik. Neresi?
Abi Bartın.
Memleket? Bartın Ulus.
Ulus.
İsim soy ismi daha başla.
Hüseyin Çubuklu Öz.
Hüseyin Çubuklu Öz kardeşimize güzel hoş bir sohbet oldu. Bir şöyle biraz daha geriye git. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam.
Devam abi.
Yakışıklı bir el salla kameraya, yakışıklı çok el salla kameraya yayını bitirelim. Teşekkürler.